Efendim abi. Abi alıyorlar atarım.
Ya Hanifi niye yanaşamıyorum buraya?
Hele ip var mı ip?
İpi tut ipi. İpi tutun.
Yanaş biraz daha. Ya dur dur. Tut abla.
İ- İpi tut ipi tut bir şey olmaz. İpi tut bir şey olmaz. Evet.
Hah. Dur Bu tarafa gel.
Başka kimse var mı teknede?
Bırakma. Ablam bırakma sakin ol.
Kimse var mı başka?
Arkadan alın. Şeyden alın.
Gel abi bana gel.
Gel gel. Korkma korkma korkma.
Ya şuradan versene ellerini ya.
Ya tekeri bırak. Tekeri usta. Çek Gel abla gel. Gel abi. Abi siz kendinizi bana bırak. Çek abi çek. Gel. Gel abla.
Hanifi.
Çek. Gel abi.
Tamam panik yapma.
Yürüyemiyorum.
Panik yapma panik yapma.
Ayağımı versene diğerini atar mısınız?
Ayağını at hele.
Ayağımı atamıyorum zaten.
Tamam omzuma bas. Aynen bas. Sakin ol artık bitti.
Bir saniye ayağımı da.
Tamam. Tamam. Hemen bir su verin bakın su verin.
Tamam. Yok artık bir şey. Gel şunu da çıkar. Hadi.
Hayır.
Abi çıkar.